için çalışmalar devam ediyor. Sizlere tekrar geçmiş olsun diyor. Rabbimden ülkemizi ve milletimizi her türlü musibetten muhafaza buyurmasını niyaz ediyorum. Kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, ana baba ocağımda bulunmak benim için ayrı bir bahtiyarlık. Gençler, sakın balkondan düşmeyin ha. Son ziyaretimizden bu yana sadece on beş ay geçmiş olsa da Rize'yi ve Rizeli hemşehrilerimizi gerçekten özlemişiz. Dün ve bugün gördüm ki Rizeli uşaklar da bizi özlemiş. Allah muhabbetimizi, kardeşliğimizi, yol arkadaşlığımızı daim eylesin. Bakın şair Rize'ye bizim geliş nedenimizi nasıl anlatıyor? Hasretin başka güzel, vüslatın başka güzel. Sıla'ya hem canana hem cana geldik Rize. Varlığın şifa olur yaralı gönüllere. Gönüller hekimine, Lokman'a geldik Rize. Senin yanında olmak ne büyük bahtiyarlık. Şükür yine göz göze, yan yana geldik Rize. Evet, işte bizim Rize aşkımız böyle. Hem hasret giderelim, hem geçmiş olsun dileklerimizi iletelim, hem de yapımı tamamlanan eserleri sizlerin hizmetine verelim istedik.
Dün toplam yatırım bedeli üç milyar seksen dört milyar liralık otuz sekiz projenin toplu açılış, iki projenin de temel atma törenini gerçekleştirdik. Geçen sene yirmi yedi Temmuz'da o günkü rakamlarla bir virgül altı milyar lira değerinde otuz iki kalem eser ve hizmetin toplu açılışını yapmıştık. Dün bunlara yenilerini eklemenin sevincini yaşadık. Bir kez daha tüm bu eser ve hizmetlerin sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Bu projeleri şehrimize kazandıran bakanlıklarımızı, belediyelerimizi ve hayırseverlerimizi tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim, önceki gün Gazze ile ilgili yüreklerimize su serpen bir haber aldık. Bizim de dahil olduğumuz görüşmelerde ateşkes konusunda Hamas ile İsrail arasında mutabakat sağlandı. Dün sürecin nasıl geliştiğini, nasıl ilerlediğini, süreç boyunca Türkiye'nin nasıl bir diplomasi trafiği yürüttüğünü anlattım. Aynı şekilde Amerikan Başkanı Sayın Trump ile kardeş ülkelerimiz Mısır ve Katar liderlerinin müzakerelere verdiği desteğe dikkat çektim. Bir defa şunu açık ve net söylemek isterim. Türkiye, unutmayın, Türkiye'den çok daha büyüktür. Türkiye yedi yüz seksen üç bin kilometre kareyle ufku sınırlandırılamayacak bir ülkedir. Türkiye'nin itibarı, gücü, sözünün ağırlığı, ekonomisinin de, nüfusunun da, topraklarının da çok çok ötesindedir. Gençler, unutmayın, su yatağında akar.
Yaşadığımız her hadise bize bunu tekrar tekrar hatırlatıyor. Türkiye kendi tabi mecrasında geleceğe doğru emin adımlarla ilerliyor. Nitekim ülkemiz aktif dış politikası, ilkeli duruşu ve diplomatik tecrübesiyle son sürecin lokomotiflerinden biri oldu. Filistinli kardeşlerimiz, özellikle Hamas, çok basiretli bir tavırla barışa hazır olduklarını gösterdi. Bölgedeki diğer Müslüman ülkelerde görüşmelere destek oldu. Böylece iki yıllık zulmün, soykırımın, yıkımın, vahşetin ardından Gazze'de buruk da olsa ilk defa yüzler gülmeye başladı. Şunun altını tekrar önemli çiziyorum. Şahsınızda Filistin'i ve Filistinlileri selamlıyorum. Kim ne derse desin, Gazze'li mazlum ve mağdurları sevindiren her çaba, her imza, her adım bizim için de makbuldür. Gazze'ye önce ben gideceğim, sonra siz. Gazze'de iki yıldır süren katliamı ve soykırımı kalıcı biçimde durduracak her projeye desteğimiz tamdır. Şimdi bakınız değerli kardeşlerim, Türkiye olarak hep şunu söyledik. Adil bir barışın kaybedeni olmaz. Yapılan anlaşmanın Gazze'de ve diğer Filistin topraklarında kalıcı barışa, huzura ve güvenliğe vesile olmasını canı gönülden arzu ediyoruz. Bu sürece destek veren tüm liderlere teşekkür ediyorum. Türkiye'nin vicdanlı, hakkaniyetli ve ilkeli duruşunu orada da güçlü biçimde temsil eden istihbaratçılarımızı ve diplomatlarımızı tebrik ediyorum. Artık bundan geriye dönüş olmamalıdır.
İsrail hükümeti attığı imzanın arkasında durmalıdır. Bölgenin tamamıyla birlikte kendi vatandaşlarının da güvenliğine tehdit oluşturan saldırgan politikalarına tamamen son vermelidir. Gazze'ye insani yardım girişlerinde hiçbir pürüz çıkarılmamalıdır. İki devletli çözüm bölgemizde kalıcı barışın anahtarıdır. İki devleti özellikle iki ayrı çözümle Müslümanı, Hristiyan ve Musevisiyle bölgedeki tüm halklar için en hayırlı yol olduğuna inanıyoruz. Biz dün olduğu gibi yarın da adil barışı savunmaya devam edeceğiz. İki yıl boyunca çok büyük acılar çeken, çok ağır zulümlere maruz kalan Filistinli kardeşlerimize tüm gücümüzle sahip çıkacağız. Bundan kimsenin şüphesi, endişesi olmasın. Her fırsatta vurguluyorum. Bakın, bugün bir kere daha tekrarlıyorum. Bize milletimizle birlikte mazlumların hayır duaları yeter. Hakkın rızasına, halkın duasına mazhar olabiliyorsak ne mutlu bize. Bilhassa Gazze'li yetimlerin, Gazze'li öksüzlerin ciğerparesini kara toprağa vermiş o yüreği yanık Gazze'li anne babaların samimi dualarını alabiliyorsa, işte en büyük bahtiyarlık bizim için budur. Gerisi fani, dünyanın gelip geçici meşgaleleridir. Allah'a şükürler olsun ki milletimiz de bizim bu samimiyetimizi görüyor. Tüm hayatını karşıtlık üzerine bina etmiş bir avuç müzmin dışında benim milletim gayretlerimizi görüyor. Ne için mücadele ettiğimizi çok iyi biliyor. Biz de milletimize hayal kırıklığı yaşatmamak için büyük bir fedakarlıkla çalışıyoruz. Nereden bağırıyorsun sen? Tayyip deden sana kurban olsun.
Bize umut bağlayan, Türkiye için ellerini semaya kaldıran, bizimle sevinen, bizimle üzülen mazlumlara mahcup olmamak için adeta çırpınıyoruz. Rabbim bizi milletimize ve insanlığa hizmet yolundan ayırmasın diyorum. Değerli yol ve dava arkadaşlarım, hükümet olarak çok farklı cephelerde aynı anda çok boyutlu bir mücadele yürütüyoruz. İçeride ekonomide hayat pahalılığı sorununu çözmenin yanı sıra ülkemizi yarım asırlık terör belasından tamamen kurtarmanın gayretindeyiz. Hamdolsun her ikisinde de tüm zorluklara rağmen belli bir mesafe aldık. Enflasyonda düşüş devam ediyor. İhracatımız artıyor. İstihdam tek haneli oranlardaki seyrini yirmi sekiz aydır sürdürüyor. Şimdi sizlere bir müjde veriyorum. Merkez Bankamızın rezervleri nerede biliyor musunuz? yüz seksen üç milyar dolarla artış trendini sürdürüyor. Deprem bölgesindeki inşa faaliyetlerimizde bir ivme kaybı yok. İnşallah yakında üç yüz elli bininci konutun anahtarlarını teslim ediyoruz. Dışarıda ise Türkiye'nin gücünü ve itibarını daha da artırmaya çalışıyoruz. He. Analar, babalar, bu yavruları biraz sonra benim yanıma getirin. Tamam. Unutmayın ha, konuşmayı bitirdim, onları da buraya getirdim. Suriye'den Gazze'ye, Balkanlardan Türk devletlerine, her yerde, sahada ve masada güçlü Türkiye misyonuyla hareket ediyoruz. Batı'yla köklü ilişkilerimizi korurken Doğu'yla, özellikle Asya'yla aramızda yeni köprüler kuruyor, yeni ortaklıklar geliştiriyoruz. Ama bakıyorsunuz birileri Türkiye'nin bu stratejik hamlelerini gölgelemek adına son derece art niyetli yorumlar yapıyor. Ana muhalefetin az solistliğini üstlendiği müzmin muhalifler korosu tam bir ağız birliği içerisinde Türkiye'nin başarılarına kara çalıyor.
İşte siz de gördünüz. C H P Genel Başkanı Amerika seyahatimizle ilgili ipe sapa gelmez bir sürü yalan savurdu. Ben yanıma şimdilik ak yavruları alacağım. Kendileri rüşvetsiz selam dahi almadıkları için aynı çamuru bize de bulaştırmaya kalktı. Kirli siyasette, bakın üzülerek ifade ediyorum, Gazze'yi bile alet etti. Sonuçta mahcup olan, rezil olan, yalanı elinde patlayan yine kendisi oldu. Tıpkı baklava kutularından çıkan avrolar sonrası emniyet ve yargımıza kumpas kurdular deyip iddiasını ispat edemediği gibi burada da faka bastı, hüsrana uğradı, söylediği yalanların altında ezildi. Tabii burada şunu da söylemek durumundayım. Ana muhalefetin iddia, iftira ve saldırılarının hedefinde sadece biz yokuz. Bizim yanımıza, yöremize yaklaşan, bizimle bir çay sohbetini paylaşan tüm siyasi partiler ve aktörler de aynı saldırılara muhatap oluyor. Gençler, meclis açılışı sonrası yaşananları hep beraber takip ettik. Siyasetçisi, gazetecisi, sosyal medya figürüyle C H P'li tetikçiler mangası topyekün bir linç furyası başlattılar. Meclis oturumuna katılan tüm milletvekillerine, fotoğraf karesine giren tüm genel başkanlara ağız dolusu hakaretler savurdular. Öyle ki son genel seçimlerde beraber miting yaptıkları, il il beraber dolaştıkları, hatta Türkiye'yi uyum içinde beraberce yöneteceğiz dedikleri ittifak ortaklarını bile azgınlıklarıyla çileden çıkardılar. Demokrasi, çoğulculuk, uzlaşma, hoşgörü, ötekine saygı gibi güya savunduklarını iddia ettikleri ne kadar kavram varsa hepsini bir günde sadece bir fotoğraf karesi yüzünden Rafa kaldırdılar. Kardeşlerim, şimdi elimizi vicdanımıza koyup lütfen cevap verelim. Ekranları başında bizleri izleyen vatandaşlarım da şu soruları kendilerine samimiyetle sorsun. Sadece bir fotoğraftan dolayı eski ittifak ortaklarına bunları yapanlar, Allah korusun, ellerine güç geçince bu millete ne yapmaz? Meclis başkanının davetine icabet ettikleri için milletvekillerine hayatı zindan edenler ellerinde imkan olsa bu millete ne yapmaz? Allah aşkına bunlara güven olur mu? Bunların sözde demokratlığına inanılır mı? Elbette güven olmaz. Bunların sözlerine itibar edilmez. Biz işte bunun için her fırsatta Allah bu milleti C H P zihniyetinin insafına bırakmasın diyoruz. Şunu da önemli ifade etmek isterim. Biz AK Parti olarak kardeşlik ve kucaklaşma siyasetinin temsilcisiyiz. Türkiye'yi yedi yüz seksen üç bin kilometre karelik vatan toprağını, seksen altı milyon insanımızı birbirinden ayırmadan, kimseyi inancı, siyasi görüşü, kökeni dolayısıyla ötekileştirmeden bir bütün olarak kucaklıyoruz. Bizim ana muhalefetle en büyük farkımız bu. Onlar gerilimden besleniyor, biz kardeşliği savunuyoruz. Onlar kutuplaştırmanın, biz kucaklaştırmanın tarafındayız. Onlar belediyelere çökmüş tüfeylilere çalışıyor, biz seksen altı milyona çalışıyoruz. Onlar siyasi ikballerinin peşinde, biz ülkenin istikbalinin peşindeyiz. Onların slogan üretiyor, biz ise Türkiye'nin sorunlarına çözüm üretiyoruz. Yaptıklarımız ortada. yirmi üç yıllık karnemiz ortada. Muhalefetle aramızdaki ufuk ve zihniyet farkı ortada. Allah'ın izniyle, milletimizin desteğiyle Türkiye için daha büyük hedeflere yine sizlerle birlikte ulaşacağız. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Sağ ol.
Rize teşkilatımıza yürekten inanıyor ve güveniyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere AK Parti Rize İl Başkanımız Sayın Yılmaz Katmer'i sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Aşkıyla çağlayıp coşan, tek bir mazlum kalmasın diye uğraşan, Türkiye'nin lideri işte AK Parti. Milyonlar nefer, dünya bizi bekler.
Evet, yavrularımızın, gençlerimizin ve Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Evet, yavrularımızla birlikte.